Evet, herkese merhabalar. Yine Doruk'un güzel butiğinde, ofisindeyiz. Doruk Ünlü, Turkish Watch Guy. Ne kadar havalı bir isim var ya senin.
Teşekkür ederim. Aslında çok da spontane geldi isim aklıma zamanında ama güzel oldu bence. Fena değil.
Bu ismin, ismin hakkını
Instagram'a hesap açarken
<laughs> Aynen, aynen öyle oldu.
falan al. <laughs>
lan ne, ne girsem
Farklı yerlere evrildi sonra.
Ve Hazım Rıza Gözlükçü, Türkiye Saat Kulübü Başkanı. Bu kadar havalı isimlerle ben rekabet edemiyorum ya.
ben koymuyorum. Sen sen bunu devamlı empoze ediyorsun.
Nesin?
Yoksa Hazım Gözlükçü.
Hayır, Hazım Rıza Gözlükçü. Bu beyefendinin de- dedesi adına tek at yarışı düzenlenen arkadaşım.
Evet, tamamlama daha güzel oluyor.
At yarışı.
Kesinlikle.
Evet. Konu ve geyiği geçtikten sonra bugün burada buluşma nedenimiz önümüzde güzel bir kutu. Bu kutunun da şanslı bir sahibi var. Ben, sesim kısıldı.
O da sensin, evet.
Utandım. Evet, Doruk sağ olsun geçen geldiğimde biraz sohbet ederken birkaç tane çok güzel saat gösterdi bana. Ondan sonra bir tanesi benim gerçekten aklımı çeldi. Sonra benden sonra bir event yapmış. Aman dedim Doruk. Gitmesin.
Saat çok
Gitmesin saat. Saat satılmasın.
Gitmesin dedim.
saati çok gözdeydi o günde ama
Kim kimler istedi bu saati aslında, değil mi Doruk?
tabii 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 tabii
Ee, evet.
Vermedi.
kesinlikle.
Bu da olabilir, olmayabilir de.
Kesinlikle.
Neyse, önemli değil. Neticede biz şu anda saati, keyfimize uygun bir saati almaya ge- geldik. Şimdi marka önümde gördüğünüz çok da gizli bir şey yok. Louis Erard. Biraz aslında markayı dinleyelim. Sen sever misin markayı?
Evet. Ama
Ya Louis Erard aslında köklü bir marka abi. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılından beri e, saat severlerin tanıdığı bildiği bir marka. Fakat asıl enteresan olan bundan dört beş sene kadar evvel ciddi bir yönetim ve anlayış değişikliğine gidiyorlar. Çok daha fazla adet üretim yapan yine İsviçre yapımı mekanik bir saatçiden biraz daha butik, hatta bağımsız bir saatçiye evriliyorlar. Yani üretim adetlerini otuz kırk binlerden dört binlere kadar düşürüyorlar ve şu anda bağımsız saatçilerle işbirlikleri yapıyorlar. Artizanlarla, zanaatkarlarla işbirlikleri yapıyorlar. İşte taş kadranlar hepimizin çok sevdiği kullanılıyor vesaire. Aslında biraz daha böyle biz saat severlerin sevdiği ama fiyat etiketleri ve üretim adetlerinden ötürü ulaşmanın zor olduğu saatleri ve işçilikleri biraz daha erişilebilir fiyatlarla işbirlikleriyle insanlara sunuyorlar. Biz de iki bin yirmi dört yılı itibariyle Louis Erard'ın Türkiye'deki yetkili bayiliğini aldık.
Çok güzel, tebrik ediyoruz.
Evet, öyle bağımsız saatçiler etrafında bir konsept oluşturuyoruz biliyorsun. Louis Erard'la da öyle bir işbirliğimiz var. Benim açıkçası çok sevdiğim bir marka.
Geçen
Dolayısıyla da çok içime sinerek sana da o saati tavsiye ettim.
ben de keyifle al. Yani şimdi birazdan koluma takacağız. Daha önceden böyle usulen taktık ama kutu açılışını birlikte yapacağız. Biz geçen hafta Hazım'la da hatırlıyorsunuz Mustafa Eli Açık'la birlikte iki program çektik. Biraz saatin derinliklerine inelim derken dağıldık. Çok keyifli bir saat sohbeti oldu. Bu arada onun videosunu kaçırmadıysanız, eğer izlemediyseniz düzeltiyorum. E, mutlaka izleyin. Şimdi senin söylediğin çok önemli bir şey var. dört bin saat aslına bakarsan çok fazla da bir şey değil.
Kesinlikle, yani bu segmentte aslında baktığında bayağı ciddi butik üretici seviyesinde kalıyorsun. Dolayısıyla yaptıkları saatlerin çoğu zaten limitli. Limitli olmasının dışında da üretim kapasitesi belli olduğu için doğru saati doğru insanın, genellikle de saat severlerin, e, neyi taktığına kıymet veren insanların bileğine yönlendirmek ve göndermek istiyorlar.
Bir de Louis Erard'ın sanki şöyle bir hissiyatı var. Böyle hani ucuz değil Pahalı da değil. Hani erişilebilir lüks adı altında bir şey yapmışlar.
Erişilebilir.
Evet, arada iyi bir yere otururlar ve o fiyat segmentinde de baktığında aslında aşağı yukarı yani iki bin beş yüz üç yüz, üç bin franktan beş bin franklara kadar özel modelleri hariç değişiyor. Orada bağımsız diye nitelendireceğin ya da bu isimlerle işbirliğini bulabileceğin başka da bir marka olmadığı için dünyada sadece altmış sekiz tane şu an kapıda, bayide satılıyormuş. Dolayısıyla aslında cidden, e, limitli ve insanların, aslında saat severlerin son zamanlarda daha da takdir etmeye başladığı bir marka oldu.
Allah Allah. Çok enteresan. Mesela en son Chaikin'le yapılan bayağı bir üzerinde konuşuldu. Değil mi?
Zaten bence işbirliklerine kısa bir böyle bir başlık ayırıp Doruk'tan detaylarını dinleyelim.
Değil mi? Sanıyorum beşinci işbirliğini yaptılar değil mi?
Çünkü
Yani sayısını tam bilmemekle birlikte aslında Konstantin Chaikin'le işbirlikleri var. E, Vianney Halter'le en yenisi yine yaptılar. İlk yaptıklarından biri oydu.
Onu seninle taktık.
Evet ki o da çok güzel bir model
Gayet de güzel.
masadaki saatlerden biri zaten.
oldu. Bir tanesi iki versiyon olarak yaptılar. Birini online satışa açtılar. E, zaten yirmi dört saat gibi bir sürede tükendi yüz yetmiş sekiz adet. Birini de sadece bayilere özel yaptılar. Bayi versiyonu olarak. Alain Silberstein'la uzunca bir süredir çalışıyorlar ki Alain Silberstein'ın markada ayrı özel bir yeri var. Çünkü aslında marka zor günlerden geçerken bunu Manuel Emch C E O'su ve ortağı sizler de tanışmıştınız.
Evet.
Evet.
Kendisi de anlattığı için rahatlıkla anlatıyorum. iki bin on dokuz yılında Louis Erard artık böyle gerçekten bir darboğazdan geçerken, e, Alain Silberstein'la yaptıkları bir işbirliği markayı alıp o darboğazdan çıkartıyor. Ve bugünlere kadar da aslında Alain Silberstein'le bir gönül bağı oluşuyor aralarında. Saat severlerin de zaten tasarımlarını oldukça yakından tanıdığı ikonik bir tasarımcı olduğu için hala devam ediyor. Önümüzde mesela Singapur için yaptıkları gri, kart, e, gri kadranlı versiyonu var. Cedric Johner'le birazdan bahsedeceğiz. Bir işbirlikleri var. E, Cenevre'de kendi saatlerini üreten bir bağım, başka bağımsız saatçi.
Acayip bir adam ya.
Kesinlikle Masana Lab'le çalışıyorlar. Mesela monopusher kronografları var. Dolayısıyla farklı farklı yakın zamanda Kudoke ile yaptılar. Ee, Kudoke ile yaptıkları işbirlikleri de dört farklı kadran opsiyonuyla çok başarılı oldu. Yani saat severlere belki o fiyat etiketinden, belki limitli üretiminden ötürü ulaşamayabilecekleri ya da ulaşmayı tercih etmeyecekleri saatleri bir şekilde biraz daha erişilebilir kılmaya çalışıyorlar. Demokratize ediyoruz saat dünyasını ve bağımsız saatçiliği diyorlar. Güzel bir yaklaşım bence.
Psikolojik o.
Ben böleceğim.
Böyle.
İşbirliklerinden bahsettik. Tabii aslında kendi yaptıkları saatleri de e, yok saymayalım. Mesela burada tepside değil ama orta sehpanın içerisinde benim çok beğendiğim giloşe kadran bir tane de saati var.
Evet, kesinlikle.
Kendi yaptıkları saatleri de aslında çok e, detaylı ve çok güzel yapıyorlar.
Katılıyorum sana. Aslında orada da yine şey var birazcık Hazım abi. Yani bu kadran işçilikleri, el işçilikleri saat dünyasında giyoşe dediğin de pahalı bir şey keza. Onu da eri-, erişilebilir kılmaya çalışıyorlar fakat onu kendi koleksiyonlarında sunuyorlar. Bir işbirliğiyle değil. Dolayısıyla aslında zaten saatlerini bölüyorlar. Bağımsızlarla yaptıkları işbirlikleri, artizanlarla yaptıkları işbirlikleri, Ve kadran işçilikleri olarak. Kadran işçilikleri dediğim gibi giyoşeler var orada. Mesela
Benim kolumdaki şu an taktığım Aventurin.
Aventurin taş kadranlar var ki üçümüzün ortak sevdası taş kadranlar diye düşünüyorum.
Aventurin çok güzel. Çok acayip.
Ee, bir malahit versiyonu var, lapisi var. Dolayısıyla aslında saat severlerin aradıkları şeyleri farklı farklı opsiyonlarla önlerine sunuyorlar diyebiliriz.
Bu arada ben Kudoke'ye de bayıldım. Yani aş-, aş-, acayip güzel böyle bir bordo kadran. Ha?
Ya dört renk kadran var
İki renk kadran var değil mi ben?
Dört.
Tamam.
Kudoke işbirliğinde. Ee, senin elindeki mor kadranlısı, yeşil kadranlısı var. Bir açık mavisi var. Jean Blue diyorlar. Bir de Mother of Pearl, e, sedef inci kadranlısı var ki aslında orada da mesela Louis Erard yaptığı işbirliklerinde özellikle şeye cidden kıymet veriyor.
Sedefli.
Yani işbirliği yaptığı markaya tasarım konusunda bir açık çek veriyor. Louis Erard kasasında onlar kendi hayal güçlerini ve kendi D N A'larını yansıtıyorlar. Mesela Kudoke'nin Infinity Hands dediği bir sonsuzluk kolları akrebi var. Bu saatte de onu görüyoruz. İşte dokulu bitişleri oluyor genelde grained, e, kadranlar. Onu burada görüyoruz. Fakat bir Louis Erard imzası olarak da yine regülatör bir saat var orada, küçük saniyeli.
Regülatör, evet onu diyecektim. Şimdi regülatör deyince acaba diyorum vakit geldi mi?
Dolayısıyla ikisini bir arada birleştiriyorlar.
Hazım şu hareketini yapsana.
Şunu mu? Kutu açılışı için mi?
Lütfen, evet.
Şu arabalarda yapıldığı gibi şunu şöyle şunu şöyle kapatalım istiyorsan.
Bu arada şimdi <laughs> şık diye şöyle bir aç abi.
Evet Volkan Bey, açıyorum.
Hazır mıyız?
Kutuyu açalım. Buraya alkış efekti. <laughs> Ben mi açayım? Ben kutumdan ne çıkıyor?
E sen aç.
Ya tabii biz kutuyu gördük şimdi.
İstiyorsan Hamdi Bey'i ara bir önce kutuya gitmeden önce.
Ağzım.
Kutuya
Heh.
sen gördün, bir de kameraya çevir istersen.
Şöyle bir size bir gösterelim. Şimdi şu anda elimde bulunmuş olan saatin iki tane limitli versiyonu var. İkisi yüz yetmiş sekizer adet değil mi?
Evet, aynen öyle. Bir mor kadranlısı var, bir de senin seçmiş olduğun mavi kadranlısı var. Antrasit bir kayış var bu saatin üstündeki. Seninle onu özellikle seçtik.
Özellikle seçtik, evet.
Aslında siyah kayışla geliyor fakat, e, antrasitle üçümüz galiba hemfikir olduk onda.
Ama zaten subdial'ların rengi de antrasit olduğu için bence ee, doğru.
Değil mi? Evet. Alt kadranlarla birbirlerini tamamlıyorlar.
Güzel bir geçiş olmuş. Biliyorsun ki benim adetimdir. Hazım'a veya sana taktırıyorum saatleri. Dolayısıyla sizin kolunuzda göreceğim ki. otuz dokuz milimlik bir kasa çapı var. Bu arada gerçekten caseback'e bakmak da acayip güzel. Louis Erard, Cedric Johner diye arkasında işlenmiş.
Orada özel bir dokunuş var. Araya giriyorum müsaadenle. Cedric Johner bir bağımsız saatçi işbirliği olduğu için rotorun üstünde iki yüz otuz tane elle işlenmiş boncuk diyelim. Aslında bir perlajvari bir
Punto.
Acayip güzel.
efekt verilmiş. Onu da Cedric Johner yapıyor.
Bu arada Cedric, Cedric Johner bence çılgın.
Evet.
Yani birazcık da böyle incelerseniz buradan da gör.
Enteresan birisi. Bir bağımsız saatçinin bile niş versiyonu kesinlikle.
Acayip. bin dokuz yüz doksan yedilerde Chopard için çalışmış. O zamanlar özellikle mücevher tarafında, e, çok büyük böyle bilgisi artmış.
Evet.
Ondan sonra kendi saatini, kendi markasını kurmaya karar verdikten sonra ilk gün Bir sipariş veren iki taneyi satın almış ve işler aslında yoluna gitmiş onun açısından ama adamın üç D makinesi yok.
Evet.
C N C makinesi yok.
C N C makinesi yok, hiçbir şey yok. Şu an Carouge'da, Cenevre'de bir atölyesi var.
Elle yapıyor hepsini.
Senede on beş ila yirmi adet civarında değişmek üzere kendi el yapımı saatini üretiyor ve ya gerçekten çok niş bir şey.
yirmi tane. Bakın.
C N C makinesi yok, üç D printer yok. Her şeyi elle yapıyor ve Abyss dediği bir kasa formu var. Hexagonal, altıgen şekilde.
Şimdi zaten oraya gelmemiz gerekiyor
Oto, oto,
Evet, onu bu saatte de
yavaş yavaş.
oto, otomobil sevenler de bilirler de böyle altıgen kadran böyle hegzagonal çok fazla kullanılan bir, ne diyeyim sana?
görüyoruz. Form.
Form oldu. Tasarım formu oldu.
Kesinlikle. Ama saatlerde görmek çok kolay değil.
Çok görmedik, evet, değil mi?
Burada da enteresan bir şekilde görüyoruz.
Yuvarlak kasayla birleştiriyorlar zaten.
Evet, aslında
Yani kasanın şekli heksagonal değil.
kesinlikle.
Yakın çekimlerde daha detaylı olarak görülecektir.
Zaten görüyorlar.
Yuvarlak kasanın içerisinde heksagonal bir cam ve
Cam var, kadrana hegzagonal bir, e, şekil verilmiş vaziyette dışındaki o outer ring ile birlikte. Dolayısıyla ilk bakışta hegzagonal gibi görüyor insan fakat Louis Erard'ın otuz dokuz milimetrelik Excellence kasasının aslında aynısı baktığımızda ama özellikle cam acayip bir derinlik katıyor.
Ama yuvarlak.
Bir de ben bir subdial'lara da dokunmamız gerektiğini düşünüyorum ama
evet aslında regülatör ve subdial'lara gelelim.
Evet. Regülatör en önemli şey o. Her zaman okunması zor derler ama bence değil.
kesinlikle.
Baktım ben denedim.
Ya bir de bir defa bence burada gerçekten çok boyutlu bir saat var. Alt kadranların her ikisi de iç bükey olduğu için kadrana bir derinlik katıyor. Yani katılır mısınız bilmem ama cam domed ve altıgen bir cam. İç bükey kadranlar var.
İç bükey, evet, subdial'lar.
Sunray, e, efekti verilmiş bir kadran var. Neredeyse giyoşe gibi ışığın altında mavisi renk değiştiren. Dolayısıyla bayağı bir şey, bir işte leaf hands var, yaprak kollar dediğimiz. Kadran çok, e, egzantrik ve bir sürü şey yaşanıyor aslında o kadranda.
Ama birçok şey yaşanmasına rağmen bağırmadan yapıyor bunu.
Makinede Sellita, onu da söyleyelim.
Hiç bağırmıyor.
Yani
Kesinlikle katılıyorum.
Bir de benim bileğime sanki tam size oldu.
oldu.
Ben çünkü hani otuz sekiz, otuz dokuz, otuz yedi bantlarında gidebiliyorum.
Oldu. Bu arada şeyde e, kayış da inanılmaz yumuş, yumuşakmış.
Ha? Çok iyi değil mi?
Çok hoşuma gitti.
Kesinlikle.
Acayip güzel bir, e, acayip güzel bir ama yani sizlerdeki yanlış tercih yaptırtmayın artık bir zahmet arkadaşlar.
Do- doğru tercihi yapmamıza sevindim orada. Estağfurullah. Ee, bir de regülatörden bahsetmek istemiştim.
Evet.
Regülatör gerçekten okunması zor hissiyatı var derler ama bence bir dakika içerisinde hemen alışıyorsun.
Aslında baktığında yukarıda neyi görüyoruz?
Saat görüyorsun.
Saati görüyoruz.
Aşağıda saniye görüyorsun altıda, saat altıda.
Küçük saniye var.
Evet, small seconds var. Ee, Yelkovan'da bütün kadranı dönüyor.
Dönüyor, turluyor.
Baktığınızda aslında çok da e, okuması zor değil. Hemen yukarıda saati görüp aşağıda da dakikanın ne olduğunu rahatça okuyabiliyorsunuz.
Kesinlikle. Özellikle saat severler için zaten alışık olan bir şey ama yani bilmeyen bir insanın da alışması çok da zor olmayacaktır diye düşünüyorum.
Zaten keyifli ya, evet. Çok da zor olacak bir şey değil.
Daha zor okunan saatler var, son yıllarda görmeye başladık.
Bunun bir de bordo kadranlısı var. Yani o da fena değil.
Mor gibi böyle mov dedikleri, evet, morumsu bir kadranı var. O da
İkisini yan yana görsem aklım karışır mıydı emin olamıyorum.
Ben lacivert ve mavi tonlarını her zaman tercih ettiğim için bence daha daha ölümsüz bir saat olduğunu düşünüyorum.
Ya bu Ya kesinlikle. Bu arada seninle seçerken onu da konuştuk hatırlarsan. Ee, geçen hafta geldiğinde. Senin koleksiyonundaki yeri de önemli bu saatin. Sen normalde daha çok metal, işte çelik bilezikli saatler takıyorsun.
Çelik.
Ee, deri kayışlı bir saat olsun dedik fakat böyle çok çok dress watch olduğunda da takmak zorlaşıyor. Dolayısıyla bu antrasit kayışıyla işte o ölümsüz mavi lacivert kadranıyla bence senin daha rahat takacağın bir saat gibi geliyor bana.
Ben bunu denizlere takarım. Ceketlere takarım. Her yere takarım belli bir süre.
Yelkenli de düşürürsün onu.
Düş ama böyle şeyler söylemiyoruz.
Ben olanı söylüyorum.
Yelkenli de saat düşürmüyoruz. Yelkenli de iş yapacaksak saatimizi kenara koyuyoruz.
Allah muhafaza.
Biz geçen gün bu arada Doruk'la çok güzel bir video çektik. Nerelerde saat takılmamalı, hangi ülkelerde saat takılmamalı diye. Ben otomobil yazarı olarak bir şey daha söyleyeyim size. Eğer koltuk ayarınızla ilgili sorun yaşıyorsanız, koltuğunuzu manuel ayarlıyorsanız en çok saati orada çizersiniz.
Gerçekten mi? Mesela benim bilmediğim bir bilgiydi.
Tabii böyle uzatıyorsun kolu. O arada cot cot cot
Tak, tak.
Doğru söylüyorsun. Evet, tabii.
tak şuraya bir vuruyor.
Tabii.
Benim bütün saatlerim ilk iki sene çizildi.
O zaman kapıdan ayarlı koltuk olan bir, evet.
Hep, hep dalga. Hayır ben ya öyle alacaksın, Mercedes alacaksın ya da kenara koyacaksın saatini, koltuğunu ayarlayacaksın.
Bir saati çıkarmıyoruz abi o manyaklık olduğu için.
Peki ben peki ben sana daha ilginç bir şey söyleyeyim mi?
Hazırız.
Ben uçak uçarken genelde uçakta koridorda uçmayı severim. Koridorda sol koltuğa oturuyorum abi. Neden?
İnsanlar çarpar.
Evet abi.
Çarpıyorlar.
Sol bileziğim içeride olsun, sağımdan geçsinler diye.
Gördüğünüz gibi biz çok sağ- sağlıklı insanlar değiliz.
Çok mantıklı. Tabii tabii. Akıl sağlığımız sorgulanabilir seviyede.
<laughs> Biz akıl sağlığı, yani o yüzden bu videonun sonunda bu delilerle mi on beş dakika geçirdim diyorsanız evet maalesef vaktinizi almış olabiliriz.
<laughs>
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için bu videoyu beraber çekmek çok keyifliydi sizlerle. Ee, güzel günlerde
Keyif aldık.
Bizi ağırladığın için biz
Keyif,
kullan saatini
teşekkür ediyoruz.
keyif aldık.
ve güzel zamanlar göstersin.
Teşekkür ederiz ve Sayın Başkanımızın yakın dönemde açıklayacağı bambaşka projelerle karşınızda olacağız. Söylemek istemeyiz şu anda. Bence söylemeyelim.
Şimdi değil, şimdi değil.
Ee, ama siz e, bizim çekeceğimiz videolara ve böyle sesimize birazcık daha böyle kulak verin. Çünkü saatle ilgili çok daha fazla şey konuşacağız. Bu arada bir günde kolokyumu ayrıca konuşalım.
Seve seve ne zaman isterseniz.
Videonun içerisinde Doruk'u sıkıştırmak istemiyorum ama kolokyumu konuşalım. <laughs> Siz anladınız.
Kayıttan çıktıktan sonra biz sıkıştıracağız yeteri kadar.
Kayıttan çıktıktan sonra ben ayağına basıp halledeceğim.
Tabii ki. Tabii ki. Seve seve.
Doruk'cum teşekkür ederim ağırlaman için.
İyi ki geldiniz.
Ee, daha önceki saat videolarımıza, Hazım'la, Doruk'la olan videolara e, kanaldan ulaşabilirsiniz. Soru, yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz. Merak ettiğiniz, ilgilendiğiniz, yorumlamamızı istediğiniz nacizane fikrimizle saatler, konular, otomobiller, tekneler varsa da yazmaktan çekinmeyin. Bu haftalık bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Halı Kilim Travel.
Gibi.
Ya gastronomi, araba.
<laughs> Bence bence bu sonunda kalsın.
Kalacak tabii.